Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. yirmi üçüncü bölüm fragmanı duyguyu zirveye taşıyan sahnelerle açılıyor. Bizim seninle yarınımız yok, bugünümüz var cümlesi, karakterlerin artık geleceği düşünmeyi bırakıp anı yaşamaya zorlandığını gösteren çok güçlü bir vurgu niteliğinde. Özellikle Eşref ve Rüya'nın ilişkilerinde defalarca sınanmış olmaları, bu sözle birlikte artık kaçamayacakları bir yüzleşmeye doğru itiliyor izlenimi veriyor. Fragmanın genel atmosferi hem aşkı hem de acıyı aynı anda hissettiren yoğun bir tona sahip. Eşref'in kararlı ama derinden kırılmış bakışları, Rüya'nın içsel çatışmaları ve aralarındaki kopma noktasına gelmiş bağ, izleyicide dramatik bir gerilim yaratıyor. Arka plandaki yavaş tempolu müzik, bu duygusal yükü daha da artırarak sahnelerin etkisini güçlendiriyor. Kısa ama çok etkili sahneler, yeni bölümde büyük kararların alınacağını, artık geri dönülmez adımların atılacağını açıkça hissettiriyor. Yan karakterlerin de hikayenin içine daha fazla dahil olması, ilişkilerdeki baskının artacağını ve dış etkenlerin olayları iyice karıştıracağını gösteriyor. Özellikle Eşref'in karşı karşıya kalacağı seçimler, sadece onu değil, Rüya'nın geleceğini de derinden etkileyecek gibi duruyor. Bu da izleyiciyi yirmi üçüncü bölümde neler olacak sorusuyla daha da büyük bir merakın içine çekiyor. Sonuç olarak fragman, yüksek duygusallığı, güçlü yüzleşmeleri ve bir dönüm noktası niteliğindeki sahneleriyle yirmi üçüncü bölümün çok daha çarpıcı geçeceğini müjdeliyor. Ben Erkan Oyunda bu dizi analizinin sonuna geldik. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.